Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Dert verip derman aratmasın. Üsbiye bacınıza sorarsanız. Yavaş yavaş temizlik yapmaya uğraşıyorum arkadaşlar. Yatak odamı temizledim. Altını üstünü süpürdüm. Orayı da çekmiyorum. Sildim. Perdelerini yıkadım. Şimdi oturduğumuz odaya geldi sıra arkadaşlar. Oranın halısını yıkamadım. Oranın halısı temiz. O yüzden yıkamadım. Halımızı toplayayım. Perdelerini çıkardım, attım makineye, yıkanıyor. Altını üstünü bir süpüreyim, sileyim. Tekrardan sereyim. Böyle bugün de böyle arkadaşlar. Anca usul usul anca kımıldayım. 4-5 gün kaldı bayrama. Allah'ım herkes kavuşturmak nasip etsin. Herkese bayramları göstersin. Hayırlısıyla kurbanlarımızı keselim. Allah'ım kabul etsin. Sizler ne yaptınız, nasılsınız arkadaşlar? Sizler ne işlerle meşgul oluyorsunuz? Ben de böyle usul usul ancak kımıldayım. Halımızı toplayayım arkadaşlar. Bir üstünden süpürdüm. Katlayayım, geri sereyim temiz. Bunu yıkamadım. Kışa doğru yıkarız bunu da. Kış temizliğinde. Zaten belki o zaman kaldırırım. Yeniden öbür halıları sererim. Bu ince olur. Onlar kalın, sıcak olur. Bizim evler soğuk. Evvelki kırmızı tuğla bizim evler. Taş neyim olsa sıcak olur da. Bizler de böyle değerli takipçilerim. Her gün bir işlerle uğraşıyor. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. İş kolay oluyor. Her işi yapıyorum usul usul. Günde bir işi görebiliyorum. Çocuklar yastıkları döşeme diyor ha. Biz de alışkanlık olmuş. Oturur kana nereye yaslanacak diyor. Bir de bizim buralarda mesela yerde oturmayı daha çok sevilir. Bazı kişi kanepede oturuyor, bazısı yerde oturuyor. O yüzden de yastıkları döşüyor. Ben döşerim. Evvelki dokuduğum yastıklar ne vardı da onlar yer yoksuzluğundan önceden yer yoktu işte. Döşemediler de. Koltuk vardı, şey vardı. Onu da hep çatıya koyduk, sıcaktan hep kuvvelendi. Onu hemen kuvve geliyor. Eliyle dokuduydum. Bir iki ayda. 6 yastık, 4 yastık dokuduydum. Bir de minder dokuduydum. Gelin arabasına takmaya.
Şöyle altını süpüreyim. Pencereleri de dış taraftan sildim. İç taraflar var. Onlar da süpürüp silince sileyim. Bugün de buranın işi bitsin. Arkadaşlarım çiçeklerimi de çıkarayım. Bir yıkansın bunlar da. Şöyle. Bunları da bir yıkayayım tozunu toprağını. Benim kaktüsler bir çatlamadı boştan. Kenarından. Şu biraz büyüdü. Şöyle süpürgeyle de çektireyim takipçilerim. Allah tatlı neyi yapmayacağım. Oruç bayramında bir tane tepsim vardı. Sinim. Bunda onu pişireceğim. Derin dondurucuya attıydım. Yağladım. Bu sene de bunu, bu bayramda da onu pişireceğim. Yapamayacağım. Yarın da hava sulamaya gideceğim kardeşim oraya. Bugün de bu işlerimi göreyim, yarına da onu görürüm. Anca usul usul. Bakayım. Ondan sonra da bu tarafı sileyim.
Bir de kafam ağrıyor arkadaşlar. 3-4 gündür. Neyim yüksek, kolesterolüm mu, tansiyonum mu, şeker mi ben de bilemedim. Ta evvel burnum kanadı ağrısından. Bir de o gün çöle gidiyorduk. Onun sıcağı mı oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Burnum neyi kanadı ta. Biraz dinen de ağrı kesildiydi. Yine nasıl ağrıyor ta gözlerim yapışıyor birbirine. Şöyle kanepeye kalkayım da. O yanına döndür, o yanına döndür. Evin içinde işte sade döndürüyor kanepelerini. Gücüm yetecek temizlik yaparken hepsini dışarı çıkaracağım. Geri getireceğim. Of. Kanepeye kalkmadan şu camın bu yanında sileyim de. Öbür tarafını sildiydim sabah. Bir de bu yanını sileyim. Kolay olsun kanepeleri kalkmadan. Bir de boğazıma gidiyor. Öksür diyor. Hem öte yanda kalan lekeler belli olur. Yeniden silerik. Bak, o yanda da kalmış bayağı. Çerçevelerini bir yaş bezine sildim. Buralarını da bundan sileyim. Kolum da iyice yoruldu. Dayanamaz oldu ya, ne oluyor?
Öbür bayramda çoluk çocuk buradaydı, yaptılardı. Bir şeyden haberimiz olmadıydı. Şu öbürünü de sileyim. Şöyle takipçilerim, süpürdüm, sildim, temizledim. Bir kanepelerim kaldı, onları da silerim. Halımı sereyim. Kanepeleri de sileyim. Penceremizi sildim. Dünyaya bitmedi iş gelmemiş arkadaşlar. Böyle halıyı da sereyim de. Tripod yok, zor ayarlayayım. Ayarlayamıyorum da arkadaşlar, kusura bakma Allah. Tripodsuzluk zor. Hiç durmadan dönüveriyor. Şöyle sereyim de bir diğer süpüreyim. Bunlar kolay oluyor iyi. Öbürlerini kaldıramıyor, indiremiyor. Yalnız başına. İlan ne diyecek bu? İnek kaybolmuş arkadaşlar.
Şuraya da yastıkları döşeyim yine. Ondan sonra da perdeleri takayım. O da bitmeye geldi herhalde perdelerim. Icık zor takarım ha. Merdivenim kısa. Evde de kimse yok yapışmaya. Ya bir düşer kolu kırarız. Ya da sağlam takarız. Allah iyi ayarlayamadım herhalde videoyu. Öyle döşedim arkadaşlarım, takipçilerim. Allah sizlerden razı olsun. Hepinizden beni yalnız bırakmıyorsunuz, destekliyorsunuz. Şöyle takipçilerim, kanepeleri de sileyim. Öbürünü sildim. Bir de bunu sileyim. Pek de bir şey yok da yine de leke var. Örtü örtüyorum ya. Pek batmıyor da yine de tozu toprağı bir gitsin. Milletlerini de yarın makineye atayım. Bu makine perdeleri anca yıkar. Şimdi kurusun. Ondan sonra da şeylerini örtüyüm.